Yeni bir videoyla merhaba. Biz insanlar kurallar koymayı, yasalar koymayı, yani kendimiz uygularız, koyarız, uygularız, uygulamayız. Onu bilemiyorum. Fakat trafikte olduğu gibi müzikte de kurallar var ve bazı işaretler var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları kısaca sizlere özetleyeceğim. on yedi tarife geldiğimizde, tarif on yedinci videoda aslında bir ara verip pratik eğitim yapacaktım. Fakat bunun sağlıklı olmayacağını düşüncesinden müzik teori bölümlerini bir seri olarak bitirme ve çekmeye karar verdim. O yüzden şimdilik birkaç video daha e, teorik olarak devam edeceğiz. Bu arada yeni başlayan arkadaşlarınız varsa önerin. Bağlamalarını alıp hazırlasınlar. A'dan Z'ye müzik diyoruz. Ve çok sağlıklı bir şekilde gideceğinden eminim. Şimdi nüans, gürlük anlamında algılıyoruz. Aksan ve süsleme işaretli. Şimdi bazı notaların üzerinde işaretler vardır. Bu işaretlerden ne anlıyoruz? Mesela bazen ölçülerde karşımıza çıkar. Şöyle bir ölçüyü benimsetir. Der ki ya işte şu ölçüyü hafiften gürlüğe doğru götür. İkinci ölçüyü de tekrar aşağı indir. Zaten üzerin e, şeklin kendisinden de anlaşılacağı gibi açılıyor yukarı doğru. Yani e, sessizlikten, e, kısıktan güre doğru. Bu işareti gördüğümüz zaman düşükten yukarı doğru açılın demek istiyor. Bu da tam tersi. Decrescendo. Crescendo, decrescendo. Zaten elimizdeki telefonlardan da biliyoruz. Deaktifiyet. D demek tersine anlamında algılanıyor. De, yani tersi. Bu gürlük, bu biraz nüansı düşürüyoruz sesi anlamına gelmekte. Tabii ölçülerin üzerinde oluyor bazen. Bazen de dörtlüklerin üzerinde karşılaşıyoruz. Ee, mutlak çıkacaktır bir gün karşınıza. Süsleme. Herhangi bir notanın üzerinde şöyle dalga şeklinde bir işaret varsa bunu süsleme anlıyoruz. Yani pratik olarak da örnekleyeyim ki daha iyi anlaşılsın. Şöyle örneğin orada mi yazmışım. Mi süsle diyor. Şimdi şu yalın hali.
Süs, bu işareti gördüğüm zaman tabi notanın birimine göre genellikle sekizliden sonra başlar. Çünkü küçük birimlerde bunu kullanmak biraz çok e, da sık rastladığımız bir durum değil. Yani mi? Şimdi değerine göre bunu uzatacaksınız. Örneğin bir dörtlüyü dörde kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Ya bu süre zarfında eğer sekizli ise bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, dörtlükse bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde uzatabilirsiniz. Evet, staccato diyor. Notaları kesik çalma. Bu işareti gördüğümüz zaman diğer notalardan kopuk çalınır. Kesik, yani bir nevi e, uçan notalarda diyebiliriz. Şöyle kendi süresinin sonuna kadar gitmiyoruz, onu kesik çalıyoruz. Yani kapatırsınız. Kesik. Kesik çalma. Aksana geldik. Aksan da Türkü içerisinde herhangi bir notanın üzerinde bu işareti gördüğümüzde sadece bu notanın diğer seslere nazaran daha gür, daha güçlü e, vurgulamanız gerekir pratikte. E, örneğin şurada mi dedik. Tekrar burada evet yine mi demişim. Bu şekilde çalıyorsunuz. Veya fa diyelim. Fa, mi, fa, mi, re, mi. Sanırım anlaşıldı. Yani konulduğu notanın gür çalınmasını anlıyoruz. T R diyor. Ben bu işareti yıllar önce çömezlik zamanımda diyeyim. Bu işareti ilk gördüğümde herhalde Türkiye'nin kısaltılmış olduğu için, vatanımızın kısaltılmış işaret olduğu için Türkiye ile alakalı acaba bizim türkülere özgü bir şey mi diye e, bayağı takılmıştım. Epey bir araştırdım. Sonradan trill olduğunu öğrendim. E, çok hocalarımın da e, şeyi yaptım, rahatsız ettim bu konuda zamanında. Trill, yani üstüne konulduğu notanın zaten şöyle bir titreşim, yay gibi bir titreşim şekli vardır. Üzerinde T R yazar. Almanca'da da vib yazarlar. Vibrasyon, yani titretme. Almanya'da izleyen e, öğrenciler de var. O yüzden arada Almanca da söylüyorum. Bu arada ben Batı müziğine eğitim aldım. Ee, Hollanda'da, Nienburg'da, bir de Köln Müzik Hochschule'de e, dünya müziği üzerine eğitim aldığım için arada bir Batı kelimesi çıkıyor. Ee, yani modern müzik de diyebiliriz yazım olarak. E, trilliyoruz. Yani neyi? Örneğin aslında süslemeyle e, aynı görevi giriyor. Bir tanesi tezeneyle süslüyorsunuz, diğerini titreteşerek. Mesela e, sanırım anlaşıldı burada. Yani komşu sesle trilliyorsunuz. Evet, okuyucunun ve orkestra şefinin, müzisyenin, bestekarın kendine özgü bir işaretidir bu. Bunu gördüğümüzde veya herhangi bir notanın üstünde veya da bir notayı bunun altında gördüğümüz zaman puandork denilir buna. Puandork'un anlamı şudur. Okuyucu, yorumcu, e, müzisyen kendisi ne kadar arz ediyorsa istediği kadar uzatabilir, kısaltabilir. Yani özgür. İcracının özgürce ifade etme biçimi puandır. Örneğin bizde Türk sanat müziğinde çok karşımıza çıkar. İşte veya Ege'de çok karşımıza çıkar. Ama mesela da e, aman koptu kıyamet diyor. Aman koptu kıyamet. Sonunda met'i uzatır. Aman koptu kıyamet. Ba- Başka biri de uzatır. Met. İstediği kadar. Yani bir nevi okuyucu, yorumcu ve orkestra şefinin isteğine bağlı bir işarettir. Sanırım bu kadar anlaşıldı. Fazla uzatmama da gerek yok. Biraz alışkanlıktır. Fazla tekrar ederiz. Bu da e, meslekten gelen bir durum. Sürçülisan eyledikse affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.